Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Hayatta hiçbir engelin birlik ve beraberliğimizin önüne geçmemesi, engelli bireylerin toplumsal hayatta daha güçlü bir şekilde yer alması ve Bahçelievlerimizin engelliler için daha yaşanılır bir ilçe olması yolunda Engelsiz Gelişim ve Yaşam Merkezimizi açtık. Engelli komşularımızın ailelerine verdiğimiz seminerlerle psikolojik destek sağladık. Engelli bireylerimize bilişsel ve zihinsel gelişimleri için akıl oyunları ve satranç eğitimi verdik. Engelli ailelerimize anne çocuk atölyeleri ve seminerler düzenledik. Çocuklarımızın ilgi ve yetenekleri doğrultusunda onlara özel ritim, halk oyunları ve tiyatro eğitimleri verdik. Engelsiz Gelişim ve Yaşam Merkezimizde engelsiz partiler organize ettik. Bahçelievler Belediyesi Siyavuşpaşa Kültür ve Spor Kompleksi Kütüphanesi'nde yer alan Sesli Kütüphane bölümümüzde görme engelli vatandaşlarımızın kitaplara kolay bir şekilde ulaşmasını, eğitim hayatlarına destek olmayı ve sosyalleşmelerine katkıda bulunmayı amaçladık. Ayrıca görme engelli komşularımız için kitap seslendirmeleri yaptık. Bahçelievler'de engel yok dedik ve engelli komşularımıza özel aileleriyle keyifli anlar yaşayabilecekleri Ramazan Sincar Engelsiz Parkı'nı açtık. Bahçelievler'de sporda da engel yok dedik. Bahçelievlerli çocuk ve gençlerimize basketbol, yüzme, futsal, jimnastik, masa tenisi, boccia, okçuluk ve atıcılık dallarında eğitimler verdik. Bu eğitimleri verirken müsabık olduğumuz branşlarda lisanslı sporcularımızı milli takım düzeyine çıkarmak için profesyonel bir eğitim anlayışını benimsedik. Bir gün değil, altyapıya hazırlık yapılacak şekilde yılın tüm günlerine yayılmış sürdürülebilir bir eğitim anlayışıyla hayatlarına katkı sağlamayı hedefledik. Vatan sevgisi engel tanımaz dedik, dezavantajlı gençlerimizi bir günlük temsili askerliğe gönderdik. Engelli çocuklarımız için özel ayrılmış saatlerde kapalı oyun alanı hizmeti sağladık. Engelli bireylerimize gönül ziyaretleri gerçekleştirdik. Komşularımıza kuaför ve berber hizmeti sağladık. İhtiyaçları dahilinde evde sağlık hizmeti, engelli nakil ambulans hizmeti sağladık. Komşularımıza talepleri doğrultusunda evde bakım ve evde temizlik hizmeti verdik. Bahçelievler Belediyesi'ne ait tesislerimizde engelli gençlere iş imkanı sağladık. Engelsiz Gelişim ve Yaşam Merkezimizde refakat hizmetini başlattık. Komşularımız tekerlekli sandalyesine, hasta yatağına kavuştu. Komşularımıza hasta bezi temin ettik.
Tüm engeller kaldırılıncaya kadar her geçen gün engellerin aşıldığı bir Bahçelievler için hizmet üretmeye devam edeceğiz. Siz bizim için değerlisiniz. Bahçelievler'de engel yok. Hep birlikte Bahçelievleriz.